Ben buradan İzmir Valiliğine sesleniyorum. Anayasanın hükmünü yerine getirin. Anayasa Mahkemesi kararını derhal uygulayın.
Bu çağrının sebebi yüksek yargının kararı. İzmir Aliağa'daki İzdemir iki termik santrali için Anayasa Mahkemesi noktayı koydu. Özel hayata saygı hakkının ihlal edildiğine hükmetti. Çevreci dernekler ve bir grup vatandaş termik santrale verilen izinlerin iptal edilmesini talep etmişti. Süreç Anayasa Mahkemesi'ne kadar uzandı, çevrenin ve yaşamın zarar göreceği şeklindeki itirazlar haklı bulundu. Anayasa Mahkemesi, özel hayata saygı hakkı ihlal edilmiştir dedi. Yeniden yargılama için dosyanın İzmir beşinci İdare Mahkemesi'ne gönderilmesine hükmetti.
Anayasa Mahkemesi'nin kararının derhal uygulanması gerekir. Bunun için de İzmir Valiliği'nin İzdemir iki termik santralının faaliyetini durdurması gerekmektedir.
Ege Çevre ve Kültür Platformu avukatlarından Arif Ali Cangı gelişmeyi değerlendirdi.
Sağlıklı ve dengeli çevrede yaşama hakkını ihlal ettiği Anayasa Mahkemesi tarafından karar verilen İzdemir iki termik santralının faaliyetini durdurun.